Tirmizi'de geçiyor. Sabah olduğunda akşamı düşünme, akşam olduğunda da sabahı düşünme. Sen Allah'a yönel. Sen Allah'a teslim ol. Senin anne karnında rızkını nasıl verdiyse, dünyada bir anne karnı merak etme. Senin rızkını verecek ya. Anne karnında seni bütün tehlikelerden nasıl koruduysa, ya seni koruyacak, dünyada da koruyacak. Sen Allah'a teslim ol. Sen ona teslim olmazsan o zaman bütün kaygılardan psikolojin bozulacak. Sonra gideceğim bir psikiyatriye, diyeceksin ki işte şöyle oluyorum, böyle oluyorum, al bu hapı diyecek. İyice psikolojini bozacak. Çünkü bütün psikiyatri haplarının hepsi de psikolojiyi bozmak için. Siz Dünya Sağlık Örgütü denilen o sağlıksız vahşi örgütün insanlara faydalı bir şey mi yaptığını zannediyorsunuz? O Dünya Sağlık Örgütü'nün sattırdığı hapları, ilaçları, iğneleri size çok faydalı bir şey mi zannediyorsunuz? Hepiniz de müşterisiniz. Ben Dünya Sağlık Örgütü'nün müşterisiyim. Şeker hastasıyım, habire boyuna hap yut. Tedavi oluyor mu? Hayır. Müşterisin. Ne var? Tansiyon var. Boyuna hap yut. Ne var? Müşterisin. Müşterisin. Bugüne kadar normalde kim biliyordu psikiyatri haplarını, antidepresanları? Kimse bilmiyordu. Şimdi ülke antidepresan bahçesi. Önüne gelen bir antidepresan atıyor. Kadınlar, erkekler evde ruh gibi dolaşıyorlar. Gidiyorlar bir psikiyatriye, al bir tane antidepresan git. Geceleri uyuyamıyorum de. Ulan ben de uyuyamıyorum yıllardan beri. Bana telefon açıyorlar. Ya ben uyuyamıyorum. Ben yıllardan beri uyumuyorum diyorum ya. Uyuma daha iyi, Allah'ı çok zikredersin diyorum. Kalıyor. Diyorum tevhid çek. Şeytan senin uykunu getirecek diyorum. Sonra sabah arıyor. Vallahi efendim tevhid çekmeye başlayınca nasıl da uykum geldi. Öyle şeytanın işi ne? Sen otur gece namaz kılacağım 50 rekatte, vallahi da billahi da horul horul uyursun. Daha ikinci, dördüncü rekatta daha 4 rekat bitmez. Ne oldu? Uykun geldi. Tabii gelecek. Nefis bırakır mı seni? Şeytan bırakır mı? Gece ibadet edeceksin. Hazreti Ömer Efendimizin oğlunun oğlu yani neydi? Selim miydi? Şimdi ismi aklıma gelmedi. Abdullah'ın oğlu.
Hazreti Resulullah diyor ki Abdullah için sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Abdullah iyi adamdır ama diyor bir de gece namaz kılmış olsa diyor. İyi insan ama gece namaz kılsa. Sonra diyor bu sözü duyunca babam diyor her gece hani uzun uzun namaz kılmaya başladı. Ondan sonra az uyumaya başladı diyor. Hani iyi insan ama gece de namaz kılsa. Sen iyi sufisin, güzel, çok tatlı, harika, sıkıntı yok. Bir de gece namaz kıl bak nasıl uykun gelecek sana. Sen uyuyama, al tesbih eline, uyuyamıyorsun ya. Otur koltukta la la illallah, la la illallah, la la illallah başla. Ben uyuyamıyorum diyene gecede diyorum 10.000 tevhid çek. Ertesi gün arıyor beni, vallahi çekemedim efendim diyor. Ne oldu, uyudun mu diyor. Ben uyudum diyor. Hani uyuyamıyordun? Nefis insanı öyle yapar. Gece oturun 20.000 tevhid çekeceğim deyin. Bakın nasıl horul horul uyuyorsunuz. Sabah namazını bile kaldırmaz size. Hatta kulağını fısıldar. Seni gece ben alt edemedim. Sen 10.000 tevhid çektin. Şimdi sabah namazını vaktinde kılmasan da olur. Bak vücudunda kalkmıyor zaten. Bir de şekerlisin. Bak kafan da bulanıyor. Biraz daha yat ya. Kalktığında kılarsın. Şeytan üfler böyle ince ince. Bak dün çok yoruldum bir de. He. Ya biraz yat ya. Hani bir de sahabe varmış ya. Yani gece fırıncılık yapıyormuş işte. Sabah namazına kalkamıyormuş. Allah Resulü demiş ya ona. Hani sen kalktığında kıl. Ya senin de fırıncıdan eksik yanın mı var ya? Sen de gece ne o internette dolaştın, ne o YouTube'da dolaştın, ondan sonra Instagram'da dolaştın. Bir de ona buna çattın, o kafirdi, o münafıktı. Paylaşımlar yaptın. Bütün milleti uyandırdın ya. Cihad ettin. Ya sabah namazını yatıver biraz ya. Şeytanın işi ne? O yüzden şeytan o vesveseyi verir. Buradan psikolojik olarak uyuyamıyorum diyenlere nasihatım. Oturun 30.000 tevhid çekeceğiz bu gece deyin, bak nasıl uykunuz geliyor. Allah bizi affetsin. O yüzden normalde kalp gelecek kaygısıyla, geçmiş kaygısıyla Allah'a perdelenir. O kaygıyı at. Rabbim bunlardan eylesin. O yüzden geçmiş gitmiştir, gelecek henüz daha gelmedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hadis-i şerifi muhteşem. Hani Müslim'de geçiyor, kalbin perdelenir. Bu yüzden her gün 70 defa istiğfar eder. Başka bir hadis-i şerifte de diyor, ey insanlar Allah'a tövbe edip ondan af dileyiniz. Zira ben ona günde 100 defa tövbe ederim. İkisi de Müslim hadisi bunların.
Tövbe et. Kalbin bu noktada devamlı çalışsın, durmasın durduğu yerde. Rabbim bizleri perdelenmiş kalple huzuruna çıkarmasın. Amin. Bir de bu geçmişle alakalı ümitsizliğe düşme. Bu normalde hadisi kutsi, şimdi devamlı sizler biliyorsunuz bunu. Hep böyle bunu derslerde söylerim, okurum her neyse. Bu hadisi kutsi hepimizi ümit var eden hadisi kutsi. Bir kul günah işlediğinde Allah'ım günahımı bağışla derse Allah Tebareke ve Teala kulum bir günah işledi ve günahı bağışlayacak veya bu yüzden kendisini sorgulayacak bir Rabbi olduğunu bildi der. Sonra kul tekrar günah işler. Rabbim günahımı bağışla der. Allah da kulum bir günah işledi ve günahı bağışlayacak veya bu yüzden kendisini sorgulayacak bir Rabbi olduğunu bildi der. Sonra kul tekrar günah işlediğinde Rabbim günahımı bağışla der. Allah da kulum bir günah işledi ve günahı bağışlayacak veya bu yüzden kendisini sorgulayacak bir Rabbi olduğunu bildi der. Ben seni affettim. Artık dilediğini yap buyurur. Siz yapmayın öyle de. Bizim dervişler çünkü bu tip şeyler, aa dilediğini yap dedi. Hadisi kutsi var. Nasıl olsa her perşembe de zikrullah'a gidiyoruz. Derslere de gidiyoruz. Vur patlasın, çal oynasın ya. Hadisi kutsi de var. Biz zaten tövbe ediyoruz her gün 100 sefer. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahi lazim ve bihamdihi estağfurullah el azim. Kim bunu günde 100 sefer söylerse deniz köpükleri kadar günahı olsa Allah onu affeder. Müjde müjde üzerine o zaman kaydır ya bir taraftan. Allah muhafaza eylesin. O yüzden ümitsizliğe düşme. Tövbe, tövbende samimi olarak kal. Merak etme. Cenab-ı Hak senin günahlarını hayra çevirir.